Arkadaşlar merhabalar. Bugün çok güzel bir yapay zekadan bahsedeceğim. Adı Harpa AI. Harpa AI nedir? Harpa AI aslında öğrenciler için çok kullanışlı bir eklentidir. Chrome eklentisi olarak geliyor karşımıza. Mobilde bir uygulaması yok. Direkt Chrome eklenti olarak kuruyor şu şekilde. Peki ne işe yarıyor? Arkadaşlar aslında burada öğrencilerin en çok kullanılabileceği yönlerden bir tanesi soru çözümü. Yani mesela burada işte matematik sorusu diye bir aratayım hemen. Bu bütün sorular için geçerli bu arada. İşte zor matematik ya da işte LYS matematik sorusu gibi aratayım. Biraz daha basit çıktı ama şuradan da. Mesela şöyle bir sorumuz olsun. ÖSYM'nin bu paylaştığı bir soru. Üzerinde M harfi var. Bilmiyorum yapabilecek mi ama normalde sağ tarafta eklentinin kısa yolu da çıkıyor. Capture View özelliğini kullanarak arkadaşlar soruyu seçiyoruz. Soruyu seçeyim mesela. Ve bunu çözmesini istediğimiz zaman bize İngilizce olarak bir çözümü veriyor. Yapamadığınız sorularda özellikle soracağınız kimse yoksa buradan kullanabiliriz. İşte çözümü Türkçe'ye çevirmesin diye sordum, söyledim de nasıl bir yol yaptığını adım adım anlatıyor. Bu sadece bu matematik sorularıyla ilgili değil. Bu aynı şekilde geometrik tarih, yani inkılap olarak geçer LYS'de. Yani inkılap sorularıyla da ilgili şey yapıyor, çözüyor ya da işte geometri, klavyenin bazı tuşları basmıyor da geometri diye bakalım. Evet, mesela geometri sorularını da çözebiliyoruz. Deneyelim hemen. Resmini sekmede açtım. Bu ücretsiz versiyonu arkadaşlar. Günde ne kadar bir ücretsiz yapabiliyoruz? Herhalde bir 10-15 soru, belki daha fazla, denemedim çünkü. Ücretsiz olarak veriyor. Üm de çalışmıyor, I da çalışmıyor. Türkiye. Yani yapı sitenin çözüm yapısı gayet güzel çalışıyor. Bir daha silmemi isteyecek de. Yani bunları Türkçe'de yazdığımız zaman, Türkçe'de çevirdiğimiz zaman arkadaşlar çeviriyor. Kullanımı güzel. Şuradan tekrar Capture. Burada tabii daha farklı şeyler de var. Farklı özellikler de var. Hani datayı analizinde işte sayfa özeti gibi birçok özellik var. PDF özeti, sayfa özeti, hani sayfanın da direkt özetini verebiliyor.
Şu şekilde. Özellikle sınava hazırlanan yaş grubu öğrenciler için bence güzel bir yapısı var. Çünkü o an soruyu soracağın kimse yoktur. Direkt olarak işte buradan böyle böyle, buradan böyle böyle diye açı veriyor. Değerlerini veriyor. Ve en son çözümün nasıl olduğunu söylüyor. İşinize yarayabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de inceledikten sonra sevdiğiniz özelliklerini, zaten bu altyapısında da ChatGPT kullanıyordu. Ama tek güzel yanı hani eklenti olarak geldiği için anlık olarak içerisinde veri aktarımı yapabiliyoruz. Sizler de denerseniz, deneyip beğendiğiniz özellikleri yorumlara yaparsanız, yazarsanız daha fazla kullanıcı ve daha fazla bilgi ulaştırmış oluruz değerli arkadaşlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Dediğim gibi bu ücretsiz versiyonu, bunun ücretli versiyonu da var, premium versiyonu da var. Ama bence ücretsiz versiyonu şimdi için hani bir problem olmaz diye düşünüyorum. Fiyatlarına da bakalım. Burada jeton mantığıyla çalışan bir upgrade'imiz var. Bir premium versiyonu var. Dediğim gibi ben bedavasını kullanıyorum ama siz de hani yok ben bedavasını kullanmayacağım diyorsan da aylık şöyle bir 540 lira gibi bir fiyatla, TL gibi fiyatla alabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Umarım sınav grubu öğrencilerimiz de hayallerinde istedikleri yerlere gelirler diyorum. İyi günler.